Selam arkadaşlar. İlk başta ses kalitesi neden bu kadar kötü? Çünkü bu videoyu telefondan çekiyorum. Bu arada ben Seretere Sigma. Abonelerimden seniz merhaba, neyse. İlk videom Age of History 2 üzerine olacak. Heh. İlk başta Macaristan Krallığı ile oynamak istiyorum. Gördüğünüz üzere. Normalde Ceneviz Cumhuriyeti ile oynamayı daha çok severim de işte. Ya bak. Neyse şimdi bak. Şuradan şu artına biraz yaşarım. Araştırmaya başlayalım. Çok az puanımız var çünkü. Orada bakımını da başlayalım. Ben çok normal modda <laughs> gir diyorum. Normalde ben kolay modda oynarım ama etrafımızda işgal edebileceğimiz zayıf bir devlet yok öyle. Ayrıca ilk başta herkesi şöyle tutarım. Şöyle yaparım ve Allah. Hani her tur şunlar şu kadar gelirse. Öyle olmaz. Neyse ben ekonomi... Bir dakika. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim videomuza. En az ekonomisi en az toprak bu. O yüzden buna, bu arada light versiyonunda oynuyorum ben. Neyse. 2 baş. Basmadan önce bekleyelim. Öncelikle bizim ben şu anki amacım ne söyleyeyim bak. Avusturya Macaristan değil de bütün şu anda bütün Kutsal Roma İmparatorluğu'nu toplayamam belki ama Kutsal Roma İmparatorluğu'nun buradaki topraklarını ele geçirmek serimizin amacı.
Ben şu anda şuraya ordularımı göndereyim. Dubrovnik'i alacağım. Umarım doğru okumuşumdur. Savaşımı ilan ediyorum. Aa lan dur, ordular gelmemiş. Neden mi ilk burayı aldım? Çünkü Arnavutluk burayı alıyor. Bu kadar zayıf bir devlet onlara gidiyor. Zaten hem kendileri güçleniyor hem de bu kadar zayıf bir devlet haritada bile yok. Düşününce. Bu orduyu başkente göndermek istiyorum. Bütün topraklarını aldık. Çok basit oldu yani. Topraklarımız büyüdü gördüğünüz üzere. Bu arada tekrar söyleyeyim. Artık dünyayı ele geçirme videoları gelmeyecek. Oyunu bir seride bırakmam gerekirdi ama ben Türkiye serisini yetiştiremediğim için öyle oldu. İşte. Oy, topraklara bak. Çöp gibi ama. Şimdiki hedefim ise monarşi. Monarşiyle yönetilen Arnavutluk. Yani ben demokrasiyle karıştırdım da imparatorlukla yönetiliyormuş la bu. Seçmen. Prens. Ha, prenslik bunlar. Şehir yöresi değil mi ya bunlar? Ben de şunu değiştireyim. Monarşi çöp gibi olduğu için monarşi çöp gibi. Komünizm ilan edemiyorum. Ha, param da yokmuş. Bu arada oyunda anlamadığım şey şu. Faşizm oyundaki en iyi çağ en iyi yönetim biçimi bence. Şey, yani çünkü benim için yani oynanış tarzına göre değişir. Mesela gelirden çok Mesela diyelim Cumhuriyet ya göçebe bence en kötüsü. Yani vergi gelirini yükseltmek istiyorsanız tabii ki alabilirsiniz. Ama bana göre kötü yani. Ondan sonra Cumhuriyet vergi gelirinden çocuğu yükseltiyor ama bak faşizmde her şeyi yükseltiyor. Bir devlet demokrasi neyse. Şurada. Ya dağıt. Ya faşizme ya. Neden ben hükümet biçimimi değil? Ben neden hükümetimi değiştiremiyorum? Allah Allah. Tamam arkadaşlar, bir dakika bekleyebilir misiniz?
Neyse arkadaşlar, geri dönelim. Şimdi ben neden faşizme geçemiyorum? Neyse. Aa, bir dakika ya. Bir şey merak ettim ya. 3 tane şehir devleti, kalan full monarşi. Ben buna bir yenisini daha eklerim. Ben Macaristan Kraliyeti şuradaki bir göl nedeniyle ben bakıyorum, ben neden faşizme geçemiyorum? Ya bak o zamana kadar ben yatırım yapayım. Hayvan gibi para buradan araştırma yatırımı yapacağım. Ha, ilk 50 turda yapamıyormuşuz. Dur lan. Evet. Bayrak olan da değişti. Aa! Alabileceğimiz vergi de artıyor faşizme geçince. 4 tane eyaletleri var o zaman. Bunların hepsini araştırmaya vereceğim. Çünkü ülkenin bilimle alakası yok. Şöyle gördüğünüz üzere ben faşizme geçiyorum.
Bir sonraki bir dakika. Ha. Tamamdır. Halk mutlu olsun. Yeter. Ah, vergileri düşürdüm, oldu mu? Ah. Az kalmış. Dur lan, halkın mutluluğuna bak. Halk mutlu mu? Yani çoğu şehirde evet. Çabuk festival falan güzelmiş. Bütün. Bakın diyorum. Bütün yetmiyormuş. Olunca artıyor. %100, %1, %1 artıyor. Arada sesim çöp gibi geldiğini biliyorum. Ha. Ha.
Bu ikisi savaşacak. Net savaşacak. Bak söylüyorum, net kazanacaklar. Ya hedefimiz yani olmayacak. Şuradan bu elemanla ilişkilerimizi geliştireceğiz. Şurayı alacağız. Daha kolay olması için. Ve sonra oradan Sina'ya geçeceğiz. Floransa'ya hiç saldırmak istemiyorum. Adamlar çok küçük görünebilir ama hayvani şekilde güçlüler yani. Papalığın 5 tane eyaleti var. 29.000. 3 tane eyaleti olan Floransa 30.000. Bizimki 38.000, öyle düşün. Ama Venedik'in 5.000 diyecek olduğum şey. Venedik zayıf. Aa. Gelmiş Venedik'ten daha zayıf ya. Arnavutluk. İyi. Burada sokaklar çok dar. Burada ne sokaklar dar, kovalar memurlar. Çok para lazım, buna mecburlar. Arnavutlar savaş ilan ediyorum. Şuraya gireceğim. Çok kayıp verdik. Destek kuvvet göndereceğim ben oraya zaten.
Bak destek kuvvet göndereceğim ben oraya zaten. Destek kuvvet olmadan ve aldık ama. Şuradan Budapeşte'ye gidelim, başkente. 20 dakikayı geçmeyecek bu arada. Muhtemelen şu asimilasyonlar bitmeden video bitmiş olacak. Şu o veya oyunu kaydedip tamam. Şimdi oyunu kaydedip videoyu bitirelim isterseniz. Bir tur oynuyorum, o da oyunu kaydetmek için. Gördüğünüz üzere iyi. Devlet iyi. Neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Umarım bir sonraki videoda da görüşürüz. Umarım bu seri bittikten sonra bilgisayarda video çekmeye başlayabilirim. Çünkü burada çok mikrofondan gelen, size gelen ses çöp gibi oluyor. Çok garip bir ses geliyor. Çünkü sesim bana kendi sesim bana daha hoş geliyor. Neyse. Yani zaten bir bilgi vereyim. Bir dahaki videolarımda hep telefonumun kendi kaydı, ekran kaydı için değil, internetten indireceğim bir tane kullanacağım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Umarım bir daha görüşürüz. Hadi bay bay.